Sevgili Motto Life izleyicileri, bugünkü konuğumuz Antalya Çıralı'da bulunan Tavus Kuşu Camping'in sahibi Sayın Kadir Coşkun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Aslan Bey.
Öncelikle konuğumuz olduğunuz için teşekkür ediyoruz ve bizi böyle cennet gibi bir yerde ağırladığınız için, misafir ettiğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Burası gerçekten inanılmaz bir yer. Yani ben şu kapının girişinden itibaren önce arkamdaki bu dağ manzarası, orman, ağaçlar, hani nereye geldik dedim. Hani uzun zamandır şehir hayatının dışına çıkmıyorduk.
Elbette.
Bizim için de çok değişiklik oldu aslında. Çok güzel oldu. Yani bu cennet gibi bir yerde aslında böyle saklı bir yer gibi baktığında belki tabii ki bilen çok insan var burayı ama ben çok uzun zamandır böyle tatil yapma imkanım olmadığı için e, dolayısıyla buraya geldiğimde hani nereye geldik, böyle bir yer var mıymış gibi hani böyle sanki ormanın içinde muhteşem bir yer yaratmışsınız.
Kesinlikle.
Kapıdan itibaren girdik, bizi orada işte tavus kuşları karşıladı, orada başka işte hayvanlar, tavuklar, etraf mükemmel bir yer.
Teşekkür ederim.
Şimdi insanlar buraya e, kamp alanı olarak kullanıyorlar ve burada herhangi bir konaklama, e, otel tarzı bir şey yok anladığım kadarıyla.
Kesinlikle doğru. Burası şöyle bahsedeyim isterseniz giriş olarak. Ee, altı bin beş yüz metrekare alan içerisinde sadece kamp alanımız var. Yani motokaravanlara da birkaç tanesine uygun ama genel olarak kamp hizmeti veriyoruz burada.
Yani herkes çadırını alıp buraya kampa geliyor.
İlave olarak da biz de çadır verebiliyoruz. Mesela çadırı yok misafirimizin. Birkaç tane çadırımız var bizim, yani onlara uygun.
O şekilde temin ediyorsunuz.
Tabii temin ediyoruz. İhtiyacı karşılamış oluyoruz.
Bildiğim kadarıyla şimdi Çıralı çok güzel bir yer zaten. Hani Antalya'nın hani göz bebeği olan yerlerden biri.
Kesinlikle doğru.
Yani Olimpos, Çıralı, Adrasan, ben bu üçgeni acayip seven bir adamım.
Evet.
Ama Çıralı'ya ben çok uzun zamandır hiç gelmedim. Yani aşağı yukarı bir dört sene önce falan gelmiştim.
Evet.
Fakat dediğim ya buraya geldim. Burada sizin yeri gördüm. Hani bir an böyle bir şey geldi hani bana böyle dedim ya buraya böyle bir yere mi yerleşsek falan gibi böyle bir insanı acayip büyüleyen bir tarafı var.
Evet. Aslan Bey, doğası muhteşem zaten. Denizi biliyorsunuz, karettaların üreme merkezi bu bölge. Ee, bu hayvanlar temiz olmayan bir denize, bir kumsala gelmez. Öyle dünya harikası bir kumsalımız, işte denizimiz var. Doğamız, yeşilliğimiz, içinde yaşayan hayvanlar. Ee, daha da göremediğiniz, göremedikleriniz var. Mesela sincaplarımız var dört tane.
Aa evet, ben onları görmedim.
Tabii bu size biraz önce göstermiş olduğum pikan cevizini almaya geliyorlar. Burada yuvaları da var.
Pikan cevizini almaya geliyorlar. Bayağı do- bu alanda yaşıyorlar.
Tabii tabii. Tabii yaşıyorlar. Ben dört tanesine netim yani, buradalar. Yuvaları burada. İşte kirpilerimiz var, kaplumbağalarımız var, kedilerimiz var. Doğayla iç içe bir yer. Yani evet.
Çok çok güzel Kadir Bey. Gerçekten hani e, büyü- büyüleyici bir yer. Yani ben çok etkilendim.
Evet.
Geldim.
Bakın yetişkini böyle etkiliyor. Bir de çocukları düşünün.
Şu anda evine hapsolmuş, cep telefonuna hapsolmuş değil mi?
E, pandemi döneminde çocuklar hep öyleydi.
Tabletine.
Hepimiz öyleydik. Hani aylarca değişmiyor.
Pandemi sonrasında da bu işte bu şey yapacak yani bu devam edecek. Ama buraya gelen bizim misafirlerin mesela bizde Wi-Fi yok. Almamaya çalışıyoruz. Çalışıyoruz yani. Ee, tabii oluyor ama şöyle bir durum var.
Ama isteyen oluyordur kesin.
Ama çocukların ihtiyacı yok. Çocuk bu doğal ortama girdiği zaman
Kendisini meşgul edecek o kadar çok şey bulabilir ki aslında burada.
tabii ki tabii. Ya çocukluğumuzu hatırlayın, biz ne yaptık yani, internet mi vardı?
Evet.
Yoktu.
Yok böyle bir doğana, doğaya gittiğimizde işte onun bahçesine dalardık, bunun bilmem neyine dalardık, onun oradan bir elma al, buradan bir üzüm kopart falan hani böyle.
Doğanın içindeydik. Veya doğal şeylerden oyun üretirdik kendimize değil mi?
Evet.
Zaman geçerdi. Şimdi buradaki çocuklarımızın durumu da bu. En çok çocuklarımız için zaten ben e, mutluyum diyeyim. Aileler ve çocuklarımız için.
Şimdi e, herkes buraya çadırlarıyla geliyor.
Evet.
Peki karavanla buraya giriş var mı? Veya kaç araç alabiliyorsunuz?
Şöyle söyleyeyim. dört tane otoparkım var araçlar için.
Tamam.
Sorduğunuz için söyleyeyim. Ee, karavan noktamda dört beş tane karavan alabilecek noktam var. Gölgelik alan olarak.
Gölgelik alan olarak.
Evet. Yani biz o karavanın tüm ihtiyaçlarını e, karşılayabiliyoruz. Elektrik, su, işte atık su gibi e, ihtiyaçlarını çözüyoruz burada.
Anladım. Buraya gelen e, konuklar, misafirler e, diyelim ki ormanın içinden hani denize gitmek istiyoruz diye hani oraya ulaşım nasıl oluyor? Ne kadar mesafede denize?
Şimdi şöyle söyleyeyim. E, arazimizin deniz tarafındaki sınırından yüz elli metre kuş bakışı. Çok yakın bir noktadayız.
Yani yüz elli metre yürüyüş yürüyüş yapacak hani sadece.
Evet. Bir de tabii or- böyle ağaçlık bir yol olduğu için misafirler kaybolmasın diye biz bir şerit çektik. Şeridi takip ederseniz.
Evet, ben o, o benim dikkatimi çekti. Şimdi bir baktım hani bu beyaz o şey, şey şeritlerden öyle mi?
Evet. Kırmızıydı da güneşten beyaz oldu.
<laughs> Antalya'nın güneşine hiçbir şey dayanmıyor yani.
Evet.
Sonuçta demir bile burada yok olup gidiyor.
Doğru.
Ee, ben gördüm ormanın içinden böyle gidiyor. Ben de aslında önce anlamadım. Dedim hani birileri bir şey mi asmış? Hani niye görüntü kirli falan gibi düşündüm. Ama sonra bir baktım ki deniz, sahile gidene kadar o şeritleri takip ettik falan.
Sahile atıyor sizi yol. Kesinlikle doğru ve ins- Evet.
Dedim ha bu dedim bizim yön, o ormanın içinden yön bulmamız için yapılan bir şey. Çok güzel.
Aslan Bey şöyle söyleyeyim. Ee, ilk başta yön bulmak için yaptık ama misafirlerimiz Instagram hikayelerinde müthiş paylaşıyorlar o noktayı. Yani inanılmaz bir yol.
Aslında şey gibi böyle bir, e, bir masal şeyi vardı ya, Hansel'le Gretel.
Hmm, Hansel Gretel gibi.
Onlar da yönlerini bulmak için ekmek kırıntıları dökerek gidiyorlardı.
Evet. Kesinlikle.
Çok akıllıca, daha yani düşünmüş bir şey. E, burada başka neler yapılıyor Kadir Bey?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Özellikle Çıralı e, başlı başına bir ayrı bir nokta. Neden? Burası hem arkeolojik sit hem doğal sit. Dolayısıyla yapılaşmadan korunmuş bir bölge. Bunlara ilave olarak Likya yürüyüş yolunun tam güzergahında. Yanartaş üzerinden e, gelen misafirler Çıralı'dan Olimpos, Adrasan ve Fethiye'ye doğru hareket ediyor. Dolayısıyla bizim bu bölgede e, bayağı bir cazibe merkezi oldu diyebilirim.
Bir de buranın ben şeyi duydum. Hani bu mitolojideki bir takım e, şeyler, şeyleri de içinde barındıran bir yer. Hani bu, bu o ateşin yanması hani
Tabii tabii. Tabii Yanartaş'ı aslında bir artı parantez açmak lazım. Biraz da ilgilenilmesi lazım. Ayrıca onu da söyleyeceğiz ama şu güzel tarafından gidelim. Yanartaş yaklaşık bir nokta iki kilometrelik bir tırmanıştan sonra ya da yürüyüşten sonra dik bir rampadan tepenin üstü komple böyle yanan bir yer. Yanmayan yerleri de ateş tutup siz kendiniz yakabiliyorsunuz. Bu binlerce yıldır bu, bu şekilde devam ediyor. Mitolojideki yerine gelecek olursak biliyorsunuz hemen bizim tavus kuşunun e, ne diyelim bir kilometre batısına Olimpos Antik şehrimiz var.
evet.
Orada e, bir amfiteyatro var. O zamanki ne diyelim işte arena var diyelim. Buradaki ateşle o arenanın ışıklarının yandığını biz e, öğrendik diyelim yani bu tarihçilerimizden. Dolayısıyla olimpiyat ateşinin ilk yakıldığı yer olarak biliyoruz biz bu noktayı.
Öyle de bir şey. Yani etraf aslında her şeyle kaynıyor.
Evet.
Yani tarih var, e, orman, deniz hepsi bir arada.
Tabii.
Yani acayip güzel bir şey.
Ama insanlarımız da güzel. Şimdi buraya gelen e, sentezi bir görseniz, şurada otursanız benimle bir üç beş ay inanamazsınız.
<laughs> Vaktimiz olsa ben ben çok isterim yani üç beş ay burada.
Yani hem yurdumuzdan, evet. Şimdi yurdumuzdan o kadar güzel özellikle gençlerimiz geliyor ki ben böyle hasta oluyorum. Yani pırıl pırıl böyle e, görüyorsunuz yani.
Çok güzel ama bak yani benim şurada şey yapacağım, burada gençlerin rağbet gösterme genelde şu anki hani e, gençler genelde böyle çok böyle şey yapmıyor. Bu tarz yerleri hani çok az tercih ediyorlar diye ben hep öyle hani biliyorum ama edenler de var yani.
Arslan Bey, ben şöyle söyleyeyim.
Çünkü onların tatil anlayışı genelde işte beş yıldızlı otellerde animasyon, ha- hakara, kikiri falan öyle.
Gençliğin, bakın dışarıdan öyle gözüküyor olabilir. Ama ben ne diyorum? Benimle oturun. Gençliğimizle gurur duyarsınız. Pırıl pırıl böyle e, çok zeki çocuklar. Ayrıca görüyorsunuz ki fırsat verildiği zaman bu gençlik e, her şeyi yapabilir. E, bu noktada biz gençlerimiz için veya kendini genç hissedenler için kendi kampımızın içinde bir bölüm oluşturduk. Adına bazen sesli bölüm diyoruz, bazen genç bölüm diyoruz ama bu bölümde kalanlar, evet,
Bir de o dikkatimi çekti. Şimdi sizin kamp alanında bölüm bölüm ayırmışsınız.
doğru.
Bu bölümler nasıl oluyor? Yani bu neye göre ayırdınız? Nasıl ayırdınız?
Burada biraz şansımız var çünkü arazinin yapısı, kampın yapısı buna çok elverişli. Ee, doğal yapısından kaynaklı olarak arazi üçe bölünmüş durumda. Bir bölüm, e, belki çekimlerde gösterirsiniz, muhteşem bir yabani sarmaşığımız var. Onun arka tarafı denize doğru olan bölümü e, sessiz bölüm diye. Saat on bir on ikiden sonra burada ses olmaz. İnsanlar istirahate çekilir. E, portakal, limon ağaçları, işte pikan cevizinin içerisinde mis gibi istirahate çekilirler.
Giriş bölümünün sağ tarafındaki bölümde ayrıca bu şey sessiz bölümün adı var, onu da söylemeden geçeyim. Garibin yeri.
Evet, garibin yeri.
Evet.
Çok enteresan. Sanki öyle böyle hani bir meyhane ismi gibi.
Aslına bakarsanız, aslına bakarsanız benim bir kuzenim var.
Garibin yeri. Ama çok güzel bence de.
Garip derler. O söyledi. Burası garibin yeri olsun. Adı öyle kaldı. Şimdi gelelim bu gençlerin olduğu bölüm. Girişte sağ tarafta olan bölüm.
Ha, gençler tabii, gençler böyle benim hani tahminimce akşam ateş yakayım. Ateş etrafında işte gitar, saz.
Sıcaklığa bağlı olarak ama. Şimdi Temmuz, Ağustos'ta onu yapamazsınız.
Ha, anladım.
Hava otuz derecenin üzerinde gecede. yirmi sekiz otuz derecenin. Ama şu oluyor. Gençler yine dediğiniz gibi e, zaten iletişim çok kolay. Kampta öyle bir artı da var. Hiç kimseyi tanımasanız bile e, günaydın demeden ya da iyi akşamlar demeden kimse geçmez.
Merhaba herkes birbirine diyor.
Böyle bir kültürü var bunun. Şimdi bu garibin, garibin yerinden sonra şimdi genç bölümün adı da Aşk Bahçesi.
Aşk, <laughs> aşk bahçesi.
Evet, buranın adını da e, kız kardeşim koydu, Neslihan koydu. O da öyle kaldı.
Peki şöyle orta yaş üstü hani böyle rakıyı, sohbeti seven böyle müdavimler için neresi var?
İşte gençlerle birlikte kombine ediyoruz.
Ha, onu onlarla iç içe.
Tabii, tabii. Yani şimdi şöyle sesli bölüm, işte genç bölüm dediğimiz zaman şu aklımıza gelmesin, işte çılgınlıklar, öyle değil. Belli bir düzeyde herkes çadırının önünde masasını kurar.
Anladım. Yani aktivite olarak aslında o şey genç bölüm.
Tabii ki yani masalar zaten otomatikman kuruluyor. Dolayısıyla güzel bir sohbet oluyor. Bir anekdot da aktarayım size bu yazdan. Ee, kulakları çınlasın. Ee, hocamız var, felsefe hocamız var. Murat ismi. Burada iki günlüğüne geldi. Tam otuz altı gün kaldı.
İki günlüğüne geldi, otuz altı gün kaldı.
otuz altı gün kaldı. Ve zaman içerisinde gördük ki WhatsApp grupları oluşmuş burada. Hayatında ilk defa tanışan insanlar. İsmi de sabaha kadar.
<laughs> Sabaha kadar WhatsApp grupları oluşmuş. Yani kampta tanışıyorlar burada, günaydın, merhaba, iyi akşamlar derken oradan WhatsApp dostluğuna, WhatsApp gruplaşmaları falan.
Tabii. Tabii ki. Tabii. Tabii ki. Yani hem sıcak hem de müthiş bir sentez.
Bayağı sıcak bir ortam o zaman.
Yani ben çok memnunum.
Evet.
Ee,
Siz peki kaç yıldır bu e, Tavus Kuşu Camping'i çalıştırıyorsunuz? Burayı böyle kamp alanına çevirmek kimin fikriydi? Bu nereden çıktı?
güzel bir soru. Ee, aslına bakarsanız böyle bir fikrimiz yoktu. Ee, geçen yıl babam yaşıyordu. Ee, hayatta değil.
Ha, şimdi hayatta değil. Allah rahmet eylesin.
Aralık'ta vefat etti. Rahmetli babam annemle burada yaşarken burası bizim aile bahçemiz. Son yirmi beş yirmi altı yıl önce satın almıştı babam burayı. Ben de yanındaydım alırken. E, aile bahçesi olarak burayı efendime söyleyeyim aldık, takılıyordu babamlar.
Aldınız o şekilde.
Babam bir de rahatsızdan dolayı annemle burada biraz izdivaya çekilmiş gibiydi. Ee, bir anlamda müşteri açtı. Bak orayı da anlatacağım size kısaca, hemen hızlıca geçeyim. Ee, Rahmetli baba buradayken Ramazan bayramında ses duyuyor. Kapıya gidiyor. Bahçenin kapısına. Bahçenin kapısı da hemen çarşıya yüz metre mesafede. Gençler bağlıyor. Amca kimse yok mu falan. İşte amca diyorlar. Babam da gidiyor tabii gençleri duyunca. Durmaz babam. Baba çok e, ateşli bir adamdı.
Seviyordu hani genç, gençleri seviyordu.
Gençleri sever, sohbeti sever, siyaseti sever. Böyle dolu bir adamdı yani. Kulakları çınlasın, nur içinde yatsın. Ondan sonra gençler diyor ki işte amca dışarıda yer yok. Jandarma izin vermiyor, polis izin vermiyor. Biz konaklayacak yer lazım. Oğlum diyor benim diyor kendime göre düzenim var. Yani sizlere göre düzenim yok. İşte tuvalet öyle, su böyle, işte sıcak suyum yok. Gençler diyor ki amca biz öğrenciyiz, bize fark etmez. Sen soğuk duşa duş alıyorsan biz orada kalırız.
Her yerde kalırız biz.
Sen karanlıkta uyuyorsan biz karanlıkta uyuruz. Ya olur mu olmaz mı derken baba kapıyı açıyor. Kıramıyor gençleri. Ardından otuz kırk tane çadır giriyor buraya.
Aa, yani aslında e, o tesadüfen rastladığı gençler bu akımın öncüsü oldu.
Tabii ki gençler açtı burayı yani.
Yani sizin bu kamping olayının serüveni böyle başladı.
Böyle diyelim yani çünkü misafir açtı, gençlerimiz açtı burayı.
Çok enteresan ama evet. Yani babanızın tamamen burada hani e, gençlere olan hani bir şeyi, e, yardımseverliği ve iyi niyetinden kaynaklı bir anda etraf kamp alanı oldu.
Çok düşkündü. Evet. Babam gençlerimize her zaman güvendi. Bize güvendi, size güvendi. Gençlerimize daha çok güveniyordu. Dolayısıyla onlara bir yardım edeyim derken bir anda işletmeci oldu.
İşletme oldu yani ortaya böyle bir çok muhteşem bir kamp alanı çıktı.
Evet. Aynen öyle.
Bence çok da iyi olmuş.
Yani babamızın hediyesi diyelim bütün insanlığa. Çünkü açmaya da bilirdi. Burası kapalı da kalabilirdi. Bu muazzam güzellikler saklı kalabilirdi.
Ağaçlar dikkatimi çekti. Şimdi pik- pikan cevizi böyle her yerde bulunan bir ağaç türü değil.
Değil.
Enteresan bir ceviz türü çünkü o hani ender e, yani yerlerde yetişen, hani Türkiye'de bunun çok böyle şeyi de yok.
Hı. Çok yaygın değil doğru ama Akdeniz bölgemizde ben birkaç bölgemizde gördüm. Ama yoğun yetiştirilen görmedim. Bu daha çok e, Amerika'da yetişen bir ceviz.
Yani evet böyle bir
E, çok e, kalori değeri yüksek. E, başarılı bir ceviz diyelim.
şey de var. Ee, orada e, ben portakal gördüm. Bayağı hem de iki üç çeşit portakal, farklı farklı portakal türleri.
Evet. Var.
İşte limondur, mandır, narenciye ağırlıklı hani bayağı nar ağaçları hatta beraber topladık narları.
Evet. Beraber kestik diyelim. Evet. Şimdi portakaldan başlayayım isterseniz. Portakalın birkaç çeşidi var elbette. Ama en çok e, ne diyelim yemek için kullanılan Washington'dur.
Yemek için kullanılan Washington.
Çok lezzetlidir. Yani doyamazsınız yerken. Hem iriliği bakımından hem sulu hem de doyurucu bir meyvedir. Onun yanında size mandalinayı göstermeyi unuttum. Es geçtik, konuştuk o arada. Bir de Saksuma diye bir mandalinamız var.
O, o nasıl bir ırk?
Orada.
Akdeniz'e özgü bir şey mi?
Buraya özgü bir ırk ama şöyle söyleyeyim. Baba Aralık'ta gel.
Oturalım başına, e, doyamazsınız yemeğe.
Yani bayağı otuz bir kilo yersin diyorsun.
Fazla yersin. Net yani.
Ben çünkü narenciye de hani böyle portakalı mesela bazen iki tane üç tane aynı anda yediğim oluyor. Özellikle mandalina. Hani dört beş tane aşağı yemiyorum. Mandalina çünkü bende öyle bir etki yaratıyor. Yani önüme alınca hani bir tane bana yetmiyor.
Ya şimdi doğru da bu bambaşka bir şey. Bak bu, bu, bu bununla tanı bunu bunu tanışman lazım.
Ya bunda diyorsun sen bir buçuk kiloyu her türlü bulursun. <laughs>
Ayrılamazsın başından, net yani.
Peki e, aa evet evet limon.
Limonu da söyleyelim yalnız. Şimdi limon şöyle. Burada yok ama ben buradakinden bir anlatayım size önce. Şimdi limon bölgemize özgü. İri limondur, büyük limondur, sulu limondur. Bunun da zamanı yavaş yavaş geliyor. Aynen portakal, mandalina gibi, greyfurt gibi Aralık'tan sonra tüketilecek meyvelerdendir. Limona ilave yapayım ama sana.
O zaman Aralık gibi size bir ziyarete geleceğim.
Tabii. Ama limona ilave yapmak istiyorum. Şimdi bizim Kemer'deki evimizin önünde bir limon çeşidimiz daha var. Adı Yedi Veren.
Yedi veren.
Dört mevsim limon olur üzerinde. Hiç limon eksik olmaz. Siz sarıyı kopartırsınız böyle.
Bir ay sonra da...
Ne bir ayı? Üç gün sonra bir sarı daha gelir. Onu da alırsınız.
Aa,
Meyve hiç durmaz. Devamlı limonunuz olur.
bu ağacın adını ben mutlaka alayım.
Aklınızda olsun.
Tamam.
Onun mutlaka fidesinden alın.
Yedi veren.
Kendi evlerinizde yetiştirin. Markete gitmenize gerek yok.
O derece.
Tabii müthiş.
Organik kendi şeyimizi yiyelim.
Müthiş müthiş. Lezzeti müthiş.
Tavus kuşu ismi koymak nereden geldi aklınıza? Yani Tavus Kuşu Camping ismi nereden doğdu?
Şöyle doğdu. Bunu yine rahmetli babamız ve annemiz birlikte karar verdiler. Çünkü neden?
Şey mi? Tavus kuşlarına böyle ilgilerim vardı.
Tavus kuşlarını zaten besliyoruz biz burada.
Ha besliyorsun. Evet, onu biliyorum.
Tabii.
Hani anneyle babanın ilgisi de orada ama besledikleri için mi?
Tabii tabii. Tabii tabii burada.
Ha siz çok uzun zamandır bu
Şimdi biz röportaj yaparken evimizin üstünde şu an çıkıyorlar. Ağaca doğru çıkıyorlar.
te- tepemizde.
Tabii tabii şu anda çünkü üstümüzdeki şu büyük ağaç var. Çam ağacı. Onun üzerinde ikamet ediyorlar. Yani beslenme, konaklama bizden.
Ha.
Yani değerli misafirlerimizin verdiği paraların bir kısmını da bu misafirlerimiz tabii.
<laughs> Onlara gidiyor. Çok güzel.
Onları besliyoruz.
Onlar da zaten artık burayı kendi evi gibi benimsemiş. Burada yaşıyorlar.
Evet, yani birçok isim düşünülürken şimdi biliyorsunuz bir bölgenin e, isimleri var. Ne bileyim Şimera var mesela, Olimpos var değil mi? Çıralı. Aslında tavus kuşu yaklaşık iki yüz tane var bölgemizde. Biz bunun kırk elli tanesini ev sahipliği yapıyoruz. Tavus kuşuyla da anılıyoruz diyebiliriz.
Aa, evet yani bu bölgeye özel bir kuş aslında. Hani en çok e, şey olan burada hani daha sık görünüyor Akdeniz'de.
İnsan artı bir de bölgemizdeki diğer işletmeler, diğer burada yaşayan insanlar hayvanlara karşı saygılı.
Çok güzel.
Hiç şey tabii tabii ben onun için tavus kuşu olması gayet iyi olmuş diyorum kendi payıma.
Yani bunun böyle olması çok güzel. Peki şimdi Tavus Kuşu Camping.
Evet.
Şimdi benim gördüğüm kadarıyla, gezdiğim kadarıyla inanılmaz derecede muhteşem, doğanın içinde cennet gibi bir yer. Yani burada hani üç günde, beş günde, bir haftada, bir ayda, iki ayda kamp yapılabilecek her türlü hani imkan da var, olanak da var.
Evet.
E, tesisiniz bu arada çok bakımlı. Yani peyzajı yerlerde hani en ufak bir şey yok. Her şey gayet yerli toplu.
Evet.
Hani aslında ormanın içinde de bir yer. Hani sıradan bir kamp alanı gibi o yani dağınık değil. İşte o bu bir yerde, şu bir yerde bilmem ne.
Teşekkür ederim. Onun için de şöyle söyleyeyim.
Ve dikkatimi çeken bir husus daha var.
Buyurun.
Ormanın içinde siz bayağı her yere kablo çekmiş. Yani şey, millet telefonunu şarj etsin diye her çadırın e, girişinde çıkışında üçlü prizler, altılı prizler falan böyle.
Evet. Evet. Şimdi imkanlar noktasında tabii e, misafirin yerine koymak lazım kendini.
Tabii telefonunu şarj edecek, işte lambasını şarj edecek.
Şimdi iletişim çağındayız. Şimdi telefonunu şarj etmesi lazım, tabletini şarj etmesi lazım. Ne bileyim, Türk kahvesini yap- yapacak. E, tabii ki bir priz lazım. Dolayısıyla biz aşağı yukarı her çadırın dibine kadar mutlaka elektrik prizi getiriyoruz. Sadece içine almasınlar. Yangın falan tehlikesine karşı dışarıda durmak kaydıyla.
Bir de burada şey de dikkatimi çekti.
Buyurun.
Ee, bir çok güzel bir mutfak var aslında, açık hava mutfağı.
Evet.
Ve bu mutfağın içinde ben tüpler gördüm, küçük tüpler. Hani dört tane beş tane koymuşsunuz.
Doğru.
E, dolap koymuşsunuz. Fakat her rafta işte herkesin, her çadırda kalan misafirin kendi şahsi yiyecekleri de mevcut burada. Hani herkes istediğini koyabiliyor.
Onu da onu da şu, evet.
Yani buraya kampa gelenler yiyeceklerini muhafaza edebilecek dolapları var. Kendi yemeklerini kendi yapabilecekleri mutfakları var. Tesisat var. Bıçakları, çatallarına, tabaklarına her şey.
Tabii.
Ha, isteyen kendi de getiriyor bunu.
Kesinlikle doğru. Şimdi bir mutfakta ne ihtiyaçsa biz hepsini yerleştirdik bu sosyal kullanım alanımıza. Büyük buzdolaplarımız var. Semaverimiz var. Sabah akşam çay demliyoruz, ikramda bulunuyoruz.
Evet, şimdi ben e, bu odun ateşinde e, demlenmiş çayı içiyorum. Gerçekten inanılmaz. Yani böyle bir lezzet yok. Yani şehir hayatında tabii içtiğimiz çaylara hiç benzemiyor.
Bir tadına bakalım.
Bu arada tabii alalım. Hmm, çok güzel.
Harika.
Kadir Bey, e, şimdi şöyle söyleyeceğim. Şimdi izleyicilerimiz e, bilen vardır, bilmeyen vardır. Tavus Kuşu Camping'i tercih etmelerinde hani ilk sebep ne, ne olur sizce? Siz ne, ne, ne dersiniz kendi iş yeriniz için?
Ben tercih etmelerindeki en önemli sebepleri, daha doğrusu izlenimlerimi isterseniz aktarayım.
Bir kere bir, bir, bir şey var mesela, ben de bir izlenimimi söyleyeyim. Tamamen mesela hani aile ortamı gibi bir sıcaklık var burada. Hani benim hissettiğim şey, o kapıdan içeri girdim mi bir sıcaklık var. Hani bir şey büyülüyor. Burada bir şey etkisi altına alıyor.
Arslan Bey, o bence şöyle bir tabir kullanıyorum ben misafirlerime. Bu bana ilk defa sorulan bir soru değil. Enerjimiz çok iyi.
Evet, o zaten e, pozitif enerjiniz inanılmaz. Zaten burada yansıtıyorsunuz da hem de küsleri.
Şimdi dargınları biz burada barıştırıyoruz. Tabii.
Aa,
Çünkü bakın buraya negatif adamın işi yok burada. Herkes pozitif burada.
yani buradan e, arası bozuk sevgililere de hani buradan mesajımız e, var. Yani hemen buraya getirin bence.
Yani birincisi enerjimiz, ikincisi lokasyon. Lokasyon olarak deniz istiyorsanız deniz.
Zaten bir de şu var, hani burada buraya giren adam, burayı gören adam yani negatif bir şey düşünüp üretebilmesi mümkün değil.
Evet. Evet. Ya şöyle söyleyeyim.
Herhalde kampçılığın doğasında var bu. Buraya, siz dışarıda agresif olabilirsiniz.
Ben öyleydim.
Stresli olabilirsiniz.
Bakın çok açık ve net konuşuyorum.
Evet.
Şimdi hatta ben e, burada ekip arkadaşlarıma gelirken söyleniyordum. Ya işte bu kadar hani o şeyden inerken o yoldan hayır, birazcık beni böyle bir gerdi.
Varyant değil mi? dört kilometre.
Ondan sonra işte ben araba kullanırken biraz agresif oluyorum. E, dedim ki ya yani niye geldik, niye bu saatte geldik, işte bu de nasıl çıkacağız biz bunu çıkarken burayı da bunun inişi var, çıkışı nasıl olacak filan böyle bayağı söyleniyordum.
Nereye gidiyoruz?
Gerginliğimi onlar da hissetti filan. Sonra hani böyle arabadan indikten sonra şöyle bir indim, birkaç adım yürüdüm, etrafa baktım, doğayı inceledim, ağaçları filan. Şöyle bir içime bir çektim hani. Ondan sonra yavaş yavaş benim üstümdeki o şey gitmeye başladı.
Oksijeni bir
O hani ger- gerginlik, o agresiflik gitmeye başladı filan.
gerginlik.
Zaten kapıdan şu içeri girdikten sonra burayı hani böyle gözlemlemeye, bakmaya başladıktan sonra ben tamamen bildiğin pamuk şekeri gibi bir <laughs> adam oldum yani.
Aa, şöyle söyleyeyim. Kesinlikle haklısın. Bur yani burada zaten e, pozitif gelip de negatif gitme şansınız yok. Hem pozitif hem negatif gelebilirsin. Biz üstüne artı olarak bırakıp sizi dışarı gönderiyoruz. Ama bakın bu sene e, nereden bakarsanız bakın çok geri dönüş oldu misafirlerimizden. Ben onların izlenimlerinden aktarayım size isterseniz. E, vakti olup gelen üçüncü, dördüncü defa olan misafirler birer hafta.
Sezon içinde.
Tabii tabii.
Çok iyi.
Gelen oldu. Bu arada sezonu biz Haziran on beşte açtık.
Ha zaten evet, aynen doğru.
Biliyorsunuz pandemiden dolayı e, bayram sonrası açıldı biliyorsunuz.
Sezon dediğimiz sezon yani iki üç aylık bir sezon oldu.
üç, hadi şimdi dörde girdik diyelim. Yani bu kısacık dönemde bile biz e, misafirlerimizin memnuniyetini gördükten sonra inanın yorgunluk diye bir şey kalmadı. Bizim burada çalışan yok biliyorsunuz. Ben, fiziki olarak biz kendimiz çalışıyoruz.
Aile bireyleri sadece burada çalışıyor.
Tabii.
Hizmet ver- yani siz kendi aile bireyinizi burada çalışan yok. Çok güzel.
Tabii kar-, kardeşlerim, yeğenlerim ve ayrıca şunu söyleyeyim. Misafir geliyor ya buraya. Bir gün misafir, ikinci gün onlar da çalışmak zorunda.
<laughs> Sizin öyle bir şeyiniz var, değil mi?
Tabii yani bakın şimdi çay...
Strateji var. Misafirlik sizde bir gün. Sonra çalışmaya devam.
Aslan Bey şimdi çay ocağının başı boş ama istersek çay alabiliriz. Neden? Misafirimiz orada o çayı takip ediyor.
Evet, mesela ben kendi çayımı kendim doldurdum. Kimseden bir şey beklemedim.
Evet, aynen öyle. Yani dolayısıyla bir hafif bir imece de diyebiliriz buna. Paylaşım da diyebiliriz. Ama herkese yarayan bir paylaşım bu.
Kesinlikle.
Keyifli.
Ee, sayın seyircilerimiz, e, şimdi şöyle söyleyeyim. Tavus Kuşu Camping inanılmaz muhteşem bir yer. Yani kamp yapmayı sevenler, özellikle Antalya olur, Antalya dışından olur. Yani burayı hiç düşünmeden, tereddüt etmeden gözünüz kapalı gelebilirsiniz ve buraya geldikten sonra emin olun gitmek istemeyeceksiniz. Bunun size garantisini ben veriyorum. Şahsım yaşadı çünkü bunu. Bugünkü konuğumuz, e, Göy, e, burası Çıralı değil mi? Pardon.
Çıralı efendim burası.
Çıralı. Şimdi Çıralı'da Tavus Kuşu Camping'in sahibi Kadir Coşkun'du konuğumuz ve bizi inanılmaz e, ağırladı, ağırlamaya devam ediyor.
Evet.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Umarım kendisiyle e, daha sonra bir başka program daha yap- yapmak istiyorum ben. Tekrar buraya yolumuz düşerse
Ben onun sözünü zaten araya gireyim kapatmadan.
Ben onun sözünü istiyorum sizden. Yani mutlaka mutlaka bütün ekiple birlikte
Tamam Kadir Bey. Daha böyle kalabalık, e, cafcaflı dönemde de geliriz. Orada çekimler de yaparız.
biraz erken gelin, böyle geç gelmeyin. Erken gelin. Birkaç günü birlikte yaşayalım. Öyle çekim yapıp gitmeyin.
Yani buranın doğasını tamam beraber yaşayarak hissedelim diyoruz.
E tabii ki tabii ki bir çadırda kalın. Ondan sonra beraber bir mangal yakalım. Olmaz mı?
Olur Kadir Bey, inşallah. O zaman e, inşallah diyoruz. Yani biz de gelmeyi çok istiyoruz.
Kısmet tabii ki.
Kısmet. Sevgili Motto Life izleyicileri, bugünkü konuğumuz Tavus Kuşu Camping'in sahibi Kadir Coşkun'du. Çıralı'dan herkese sevgiler, saygılar.